Kuşadası Trend Royal 2 sitesi. Lüks ve konfor bir arada. Kuşadası'nda 3+1 manzaralı çatı katı daire. Bu videoda sizlere Kuşadası'nın en seçkin yaşam alanlarından birinde yer alan, geniş teraslı önü kesilmez deniz ve doğa manzaralı lüks çatı katı daireyi tanıtıyoruz. 3+1 çatı katı eşyasız olarak satılıktır. Muhteşem marina kale ve doğa manzarası. Doğalgaz kapıda. 24 saat güvenlikli site. Sitenin sosyal imkanları.
Arazi konut
Açık ve kapalı yüzme havuzları, gölet alanı, göl içi tropik ada, çocuk oyun parkı, kreş.
yatırım
Açık ve kapalı otopark, sauna, jakuzi, buhar odası, spor salonu, yürüyüş parkuru, tenis kortu, basketbol ve voleybol sahası. Mini golf, su parkı. Restoran, kafe, bilardo, masa tenisi. Fiyat 18 milyon Türk Lirası. Ayrıntılı bilgi ve randevu için bize ulaşın.
ışığı parıldar.
+90 532 157 09 00.
Yakamozda huzur bulurlar. Yatırımcılar hep buradalar. Sevgi, saygı, güven içinde. Arsalandı hepsi bizde. Yaşamak için güzel evde. Yakamozla sen hep bize gel. Arsa, arazi, konut bizim işimiz. Her şey burada saklı gizimiz. Yatırımcı gelir bulur yolunu. Kuşadası'nda bulur huzuru. Huzuru, huzuru. Ege'nin ışığı parıldar. Kuşadası'nda hayaller var.